Güzel bir haber, kıyıları kuş cennetine dönmüş. Türkiye'nin en büyük ikinci milli parkı Beyşehir Gölü Milli Parkı ve 190 kuş türüne ev sahipliği yapıyor. Fotoğraf tutkunlarının ve doğa severlerin uğrak yeri haline geldi. Pandemi kısıtlamaları ve tatlı su göllerinde devam eden avlanma yasağı nedeniyle geniş bir alana yayılma imkanı bulan kuşlar renkli görüntüler oluşturuyor. Göl kıyılarında sakar meke, bahri, karabatak, balıkçıllar, martı gibi onlarca türe ev sahipliği yapıyor göl kıyıları. Gölün su seviyesi tarımsal sulama ve artan sıcaklar nedeniyle önemli ölçüde düşerken su bitkileri ve yosunlaşmanın yoğun olarak gözlendiği alanlarda kuşların beslenme imkanları da genişlemiş durumda. Göldeki balıklarla besleniyor karabataklar. Park halindeki balıkçı teknelerin üzerine çıkarak su yüzeyindeki balıkları takip altına alıp avlarını bekliyorlar. Farklı türlerdeki balıkçıl kuşları özellikle su bitkileriyle kaplı bölgelerde hareketsiz bekleyerek kendi hayatlarını sürdürmek için avlarını yakalamaya çalışıyorlar. En büyük popülasyona sahip su kuşlarından sakar mekeler kıyılarda oluşturdukları yuvalarında kuluçkaya yatıyorlar. Yumurtalarından çıkan sakar meke yavrularının ebeveynleriyle su yüzeyindeki beslenme mesaileri de güzel görüntüler oluşturuyor. Selçuk Üniversitesi Kuş Gözlem Topluluğu Akademik Danışmanı Araştırma Görevlisi Osman Nurullah Berk, farklı tarihlerde yapılan çalışmalarda Beyşehir Gölü'nde 200'e yakın yaklaşık 190 kuş türünün yaşam sürdüğünün tespit edildiğini bildirdi ve güz ve bahar döneminde göç mevsimine de bağlı olarak bu sayının 200'ü de aşabileceğini, rahatlıkla aşabileceğini belirtti Berk.